Maç başlıyor. Başarılar milli takım. Şut pozisyonu. Ozan sol kanada pas. Kenan içeri sol ayak. Kenan vurdu. Silankovic. Kenan Karaman. Hakan bir kez daha. Hakan vurdu Dimitrovic. Seken top. İkinci hamle Kolarov. Burak Yılmaz. Hasan Ali. Hasan Ali kaleyi düşündü. Dimitrovic. Rusya maçında da kalede Dimitrovic. Hakan Çalhanoğlu. Hakan yerden. Lukic. Ristic orta. Mahmut. Ristic. Sasha Lukic kendisini gösterdi. Orta Ristic. Kafa Milinkovic Savic. Sırbistan 1-0 öne. Kay Yokuşlu. İlk yarı bitti. Tek gol 21. dakika Sergey Milinkovic Savic. Kabakov ikinci yarı başlıyor. Milli takımımıza yürekten başarılar diliyoruz ikinci yarıda. Alexander Kolarov orta, kafa top dışarıda. Şimdi Sergey Milinkovic-Savic penaltıyı verdi maçın hakemi. Burasında Okay, burada Mitrovic topu ağlarımıza gönderdi. Hakan Çalhanoğlu vurmadı. Kenan duvar pası. Hakan gol! Umutlandı. Kenan'la duvar pası. Ardından bu vuruş. Ortaya Mitrovic. Merih şimdi. Merih bir Hakan kendisi gitti. Hakan şimdi pas. Cengiz gelişine. Cengiz topu aldı şimdi. Cengiz sokuluyor. Cengiz sağ ayak. Cengiz Dimitrovic. Milenkovic. Şimdi gelişine Hakan sekti. Ozan gol! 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 Ozan. Golümüzü izliyoruz. Ozan gitti. Sağ kanat Cengiz ceza alanı ortaya. Sergey Milinkovic Savic Mert. İkinci hamle. Mladenovic. Burak Yılmaz kırmızı kart görecek. İkinci sarı kart, kırmızı kart. Milinkovic Savic bıraktı. Kolarov vurdu. Mert. Vlahovic vurdu. Top dışarı gitti. Maç bitti.